Asansöre binen neredeyse herkesin aklından geçmiş olan ve zamanla bir efsaneye dönüşen bir soru vardır. Düşmekte olan bir asansörde son anda zıplarsak hayatta kalır mıyız? Üzerine kafa yorması da oldukça eğlenceli olan bu düşünce ilk bakışta mümkünmüş gibi görünebilir. Peki ama gerçekte mümkün mü? Varsayalım ki yüz metre yüksekliğindeki bir binanın en üst katındayız. Merdivenlerden inmek yerine asansörü tercih ettik. Asansöre bindik ve zemin katın tuşuna bastık. Birden asansörün tepesinden korkutucu bir ses geldi. Bu sesin asansörün kablosunun kopma sesi olduğunu anladık ve hayatımız gözlerimizin önünden bir film şeridi gibi geçmeye başladı. Ancak bir dakika, bu o kadar kolay değil. Çünkü asansörleri tutan birden fazla çelik halat vardır ve bunlar asansöre binecek kişi sayısının yaklaşık on katını taşıyacak güçte üretilmiştir. Yani dört kişilik yazıyorsa aslında o asansör yaklaşık kırk kişiyi taşıyabilecek kadar güçlüdür. Diyelim ki şanssız günümüzdeyiz ve asansörü taşıyan halatların hepsi aynı anda koptu. Bu durumda asansör çok hızlı inmeye başladığı için acil durum freni devreye girecektir ve asansörü bir metre bile gidemeden durduracaktır. Bu sistem araçlardaki emniyet kemerlerine benzer. Emniyet kemerlerini de yavaş yavaş çekebilirsiniz ancak bir anda hızlıca çekerseniz kendini frenleyip durur ve kaza anında öne doğru fırlamamızı engeller. Ancak o kadar şanssız bir gündeyiz ki hem halatların hepsi koptu hem de fren sistemi bozuldu. Bu durumda asansör yere çarpana kadar düşmeye başlayacaktır. Ama korkmaya gerek yok. Ne de olsa yere çarpmadan hemen önce zıplayıp kurtulacağız. Yani en azından öyle umuyoruz. Şimdi işin içine biraz fizik dahil edelim. Düşmemize neden olan şey yer çekimidir. Yer çekimi G harfiyle gösterilir ve büyüklüğü dokuz nokta seksen bir metre bölü saniye karedir. Biz ona şimdilik on diyelim. Peki bu ne demek? Metre uzunluk birimidir. Metreyi saniyeye bölersek bir saniyede kaç metre gittiğimizi, yani hızımızı buluruz. Diğer bir deyişle uzaklıktaki değişimi buluruz. Evet, hız uzaklığın zamana göre değişimidir. Şimdi bir adım daha gidelim ve metre bölü saniyeyi, yani hızı tekrar saniyeye bölelim. Metre bölü saniye kare elde ederiz. Bu da hızın zamana göre değişimidir. Buna fizikte ivme denir. Yerçekimi ivmesi on metre bölü saniye karedir. Yani bir cismi yüksekten yere bıraktığımızda o cisim her geçen saniyede on metre bölü saniye hızlanır. Birinci saniyedeki hızı on metre bölü saniye, ikinci saniyedeki hızı yirmi metre bölü saniye olur. Şimdi yüz metre yüksekten düşmekte olan asansörümüze geri dönelim. Asansörün yüz metre yüksekten yere çarpması yaklaşık dört buçuk saniye sürer ve yere çarptığındaki hızı saniyede yaklaşık kırk beş metre olur.
Bu basit bir hesapla saatte yüz altmış iki kilometre hıza eşittir. Yani yüz metre yüksekten düşen bir asansörde bulunmak, saatte yüz altmış iki kilometre hızla giden bir arabayla bir duvara çarpmakla çok benzerdir. yüz altmış iki kilometre hızla duvara çarpmanın nasıl olduğunu merak edenler için bu görüntüdeki araç saatte yüz seksen kilometre hızla duvara çarpıyor. Saatte yüz altmış iki kilometre hız da bundan farklı olmayacaktır. Yani bu kazadan sağ kurtulma ihtimali yoktur. Şimdi işin eğlenceli kısmına geçelim. Düşen bir asansörde zıplamanın mümkün olup olmadığına bakalım. Ayakta durduğumuzda üzerinde bulunduğumuz zemine ağırlığımız kadar bir kuvvet uygularız. Aynı kuvvetin tam tersini de zemin bize doğru uygular ve bu sayede ayakta durabiliriz. Buna fizikte etki tepki prensibi denir. Ancak asansör düşerken bizim asansörün zeminine uyguladığımız ve asansör zemininin bize uyguladığı kuvvet azalır. Zıplayabilmemiz için zeminden sağlam bir destek almamız gerektiğinden düşmekte olan bir asansörde zıplamamız mümkün olmayacaktır. Düşen asansörde zıplayabilmemiz için bir yere tutunup kendimizi asansörün zeminine bastırmamız ve zeminden kuvvet alarak sıçramamız gereklidir. Böyle yaptığımızı düşünelim. Ancak bu sefer de asansörün içindeyken yere tam olarak ne zaman çarpacağımızı bilmediğimiz için asla tam olarak doğru zamanda sıçrayamayız. Düşmekte olan asansörde bir şekilde zıplamayı başardığımızı ve bunu tam olarak doğru zamanda yaptığımızı düşünelim. Bu sefer de asansör aşağıya doğru gittiği için yukarı doğru zıpladığımızda asansörün tavanına kafamızı çarpma riskimiz var. Eğer zıplama zamanımızı ve hızımızı iyi ayarlayamazsak kafamızı tavana çarparız. Yani düşmekten kurtulayım derken önce asansörün tavanına çarparak boynumuzu kırarız, ardından da yere çarpıp ölürüz. Ancak diyelim ki düşen asansörde zıplamayı başardık ve bunu doğru zamanda yaptık. Ayrıca asansörün tavanına çarparak boynumuzu da kırmadık. Peki ama düşme hızımızı sıfırlayacak kadar hızlı bir şekilde zıplayabilir miyiz? Ortalama bir insanın dikey olarak sıçrama hızı saniyede yaklaşık iki metredir. Asansörün içindeyken saniyede kırk beş metre hızla düştüğümüzü düşünürsek, doğru zamanda sıçramayı başarsak bile düşme hızımızı ancak kırk beş eksi iki yani kırk üç metre bölü saniyeye kadar düşürebiliriz. Ki bu da saatte yüz elli beş kilometre yapar. Saatte yüz elli beş kilometre hızla yere düşmenin yüz altmış iki kilometre hızla düşmekten pek bir farkı olmaz. İki ihtimalde de kesinlikle ölmüş oluruz. Aslında korkutucu gibi görünse de asansör kullanmak büyük ihtimalle merdivenleri kullanmaktan bile daha az riskli. Çünkü asansörler dünyada her yıl milyarlarca defa kullanıldığı halde çok az sayıda asansör kazası yaşanıyor. Ancak yine de siz siz olun, düşmekte olan bir asansörde yere çarpmadan hemen önce zıplamaya kalkmayın. Ayrıca her şeyi merak etmeyi ve beş yaşındayım gibi açıkla kanalına abone olmayı da unutmayın.